Kuzularım, canlarım, biliyorsunuz döner yemediğim geceler uykum kaçıyor. Yatağa mutsuz giriyorum. Tuhaf oluyorum. Hele ki tavuk yemediğim geceler daha da mutsuzum. Bugün değişik bir dönerciye getirdim sizi. İsminden de anlayacaksınız. Avrupa Döner. Burada Alman döneri yapıyorlar. Bakalım içeriye girelim. Mekan ciciş. Mekana kafa yormuşlar. Tatlış. Mekanın sahibi olan ablamız da çok değerli, Selin Hanım. Böyle bir gurbetçi kızı. Selamünaleyküm.
Hoş geldin abi.
Ablam.
Aleykümselam, buyur.
Maşallah dolduruyorsun ha ekranı. Şöyle ben bir geriden göstereyim.
Sağ ol. Sağ ol, çok teşekkür.
Dolduruyorsun.
Sağ ol abi.
Bazı adamın yüzüne böyle kamera tutuyoruz. Sanki ışığı görmüş tavşan gibi donup kalıyor.
Sağ ol, teşekkür.
Bak sende bir asalet var.
Yok abi, sağ ol, teşekkür.
Eski dönerci bir aile. Geri dönüyor. Türkiye'ye dönüş yapıyor.
Evet, döndü bile.
Geliyor Türkiye'de dönerin diyor gerçeğini yapacağım diyor.
Evet.
Yapıyor. İçeriye geçelim. Bize, bize anlat. Bizi aydınlat.
Tamam abicim, buyur gel, hoş geldin.
Hadi. İş bulduk. Kuzular. Kuzular videonun devamında manken Ferman Usta ile devam edeceğiz.
Abi hoş geldin.
Ferman Usta, şimdi sana on altı yaşında diyeceğim. Kimse inanmayacak.
<laughs>
<laughs> Kaç var gerçekten, yaşın kaç?
on dokuz abi.
on dokuz yaşında bir usta. Ama sen yıllardır bu işin içerisindesin.
dokuz yaşından beri.
dokuz yaşından beri tezgahtasın.
Evet.
İçeriye geliyorum. Şimdi Selin Hanım biraz sonra videonun sonunda olacak. Bize anlat şu nasıl yapıyorsun, nasıl soslar kullanıyorsun?
Abi şimdi üç çeşit ekmeğimiz var. Lavaş ekmeğimiz, gobit ekmeğimiz, bir de çanak şeklinde bir Alman ekmeğimiz var.
Heh.
Ramazan.
Geliyorum, onları bana göster, içeri geliyorum.
Gel abi.
Heh, şimdi Ferman bize anlat. Burada asıl Alman ekmeği dediğimiz mevzu şu.
Abi bu şu.
Bu ekmeğin dörtte biri
Şu ekmeğin dörtte biri. İçi açılıyor. Şöyle çanak şeklinde yapılıyor.
çanak şeklinde.
Altına tavuk, üstüne salata, en üstüne bir daha tavuk.
Heh.
Üç çeşit soslu servisimiz var. Şu da gobit ekmeği, bizim göçmen ekmeği tarzında.
Şu. Bunu da yapıyorsun. Öyle bizim tırnaklı pide yok herhalde burada.
Yok, Adana eşi yok bizde.
Adana işi yok.
Şu da normal klasik lavaşımız.
Bu da klasik lavaş.
Aynen. Bir Alman ekmeği yapalım.
Şimdi bize Ferman şu sosları da anlat. Alman ekmeğine geçeceğiz. Şimdi şurada ne var abi?
Abi şu bizim acı sosumuz.
Acı.
Şu sarımsaklı mayonezli sosumuz.
Bunlarda herhangi bir katkı koruyucu bir şey var mı?
Sıfır.
Bu Selin Hanım'ın gizli sosu.
Almanya'dan kendi tarifleriyle.
Kendi tarifi.
Aynen. Şu da baharatlı sosumuz.
Bu da baharat. Bu sarımsaklı mı?
Yok, bunda sarımsak yok, şunda var.
He, bunda var sarımsak.
Evet.
Böyle salatalar eşliğinde sunuyorsun.
Karışık mevsim salatamız.
Peki bir dakika, salatayı niye doğrayıp koymuşsun? Bana anlat.
Abi salatayı niye dolap var abi.
Altında çünkü ne var? Altında. Şöyle bir kaldır hele bir tanesini. Bakın dostlar, bu çok değişik bir sistem.
Şöyle.
Benmarin var ya, bu da soğutucusu.
En altında dolabımız var.
Altında dolap var. Buradan dolapta bu salatalar taze taze kalıyor.
Taze taze. Aynen öyle.
Zaten gün içerisinde dört defa beş defa yapıyorsun.
Dört defa bu salata gün içerisinde değişiyor. Yani iki saatte bitiyor salatayı tüketiyoruz.
Ha, şimdi bugün gelmişken bir Alman döneri yiyelim.
Tabii.
Bir Alman döneri yap bizi delirt Ferman.
Ben de abi.
O iş sende. Ne yapacaksın şimdi ilk önce?
Abi önce bunu tosta basıyoruz.
Aldın.
Önceden ısıtıyoruz.
Önce tosta basıyorsun.
Soğuk soğuk ürün göndermek yok.
Kurabiye yapacaksın orada. Orada kurabiye yap.
Aynen öyle.
Burada şey yapılıyor.
Ekmekleri kaldır kuzum. He.
Alman ekmeğinin bir diğer büyük özelliği de tavuğunun sıcak sıcak kesilmesi.
He.
Yani kalan tavuktan, tezgahtaki tavuktan yapılmıyor.
He. Hmm.
Ne zaman gelirse gelsin Alman ekmeğinin tavuğunu sıcak kesiyoruz.
Bir de siz de ben şunu görüyorum. Şurada bir göstereyim Ferman. Kuzular bakın. Göğüs de çok ama but da var. Yani yüzde otuz, yüzde kırk but. Şey, but da vardır değil mi içerisinde?
Aynen öyle.
Bak. O yüzde altmışa yüzde kırk formülde söyledin.
yüzde altmışa yüzde kırk.
He, şöyle gelin ben Ferman. Manken Ferman. Vallahi sen on dokuz yaşında bu işleri yapıyorsun. Ben düşünemiyorum seni bir yirmi dokuz, bir otuz dokuz, bir kırk dokuzda inşallah. Artık bakarak kesersin. Bakışlarınla döneri kesersin herhalde. Bana öyle geliyor. Bıçak bile kullanma. He. Bakın dostlar şu arada görünen koyu renkli olan yerler onlar but. Of.
Bunlar but.
Milli gıdamız ya. Sen de yemediğin günler benim gibi mutsuz musun Ferman?
Aynen öyle.
Her gün yiyor mu?
Abi ben döner yemediğim günler işime bakamıyorum.
Ağlıyorum.
Tabii.
Evet. Böyle isterse sossuz da tercih edebiliyorlar. Hmm.
Sos mu soğanla mı? Tamam.
Kurabiye. Kurabiye.
Abi şu ekmek önce şöyle kurabiye gibi olacak. Bu böyle olmadan müşteriye gitmez.
Açtın şimdi böyle istiridye gibi, midye gibi açıldı. Uf.
Aynen öyle.
Sonra içerisine
En altına soslarım geliyor. Acı sosum.
bir tabanına sos koyuyorsun.
Aynen öyle.
Hı hı.
Tabanına sosun dışında tavuk da giriyorum.
Şimdi bir parça bu en sonunda böyle bir mutlu bir son sağlıyor değil mi? Bitirirken finalde.
Aynen öyle. Ağızda güzel bir damak tadı bırakıyor.
Bakın dostlar burada karalahana da koyuyorlar içerisine. Hmm. Sonra bir daha oy kuzum diyerek koy.
En son yüz elli gram bir daha tavuk.
Daha lezzetli olur. Ferman. yüz elli gramı geçti hatta tabanda da koydun.
Abi fazla olsun eksik olmasın.
Ye. Dışına bir daha sos, bir daha sos, bir daha sos.
Bizim, bizim bir daha. En sonda sumakla servisini yapıyorum.
Yani bu oy kuzum, oy kuzum. Fermancığım bir tane de bana yap. O müşteriye gitti.
Yapalım abi.
Bu, bunu anlat. Bunu kaçırdık. Bu neydi?
Abi bu biraz daha farklı bir sosum. Yani acı sosun biraz daha, şu yaptığım sosun biraz daha acı hali.
Acısı aslında.
Aynen öyle.
Hmm.
Yine baharat sosum.
Hı hı.
En altına yine tavuk geldim. Üstüne mevsim salatam.
Yalnız şu görüntü var ya buradan muhteşem çıkıyor. Şu salataların sunumu var ya. Çok çok iyi. Burada çalışılmış ya. Emek var yani belli.
Abi karından önce göz doyuracaksın.
Değil mi? Gözle doyuracak.
Aynen öyle.
Ha, şimdi tabağında da tavuk var. Burada da üstüne de geliyor. Bak torpil yapmadın değil mi?
Abi az önce müşteriye gönderdiğim ürünü sen de gördün.
Gördün. Aynısı olsun lütfen bak.
Standart.
Sonra gelip demesinler. Vay bize az koydular. Bilmem ne oldu. Standart bu. Hmm.
Öyle ciciş.
Aynen öyle.
Sen yaşayan bir markasın Ferman. Sen bir efsanesin.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
İleride nerelerde göreceğiz? Ben çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Kuzum, kuzum. Şimdi abla ben e, çok döner yedim yani gerçekten.
Efendim.
<laughs> Türkiye'de döner yemediğim şehir kalmadı herhalde. Böyle bir şeyi ilk defa gördüm. Bu ne abla ya?
Ya biz buna Alman ekmeği diyoruz abi. Orada e, pide ekmeğinde yapılıyor. Buna pide deniliyor bir nevi orada ama Türkiye'de pide farklı bir şey oluyor.
He. Sen bunu bir fırında anlaştın burada.
Aynen kendimize özel yaptırıyoruz bunu.
Nasıl yiyeceğim bunu peki ben?
Önce böyle hafif çatalla alıyorsunuz, ondan sonra kapatıyorsunuz. Ya aslında bazıları diyor ki bu Türk döneri bildiğimiz Alman döneri niye?
Çatalla. Ya işte aslında adı Alman diyoruz. Biz hani Almanya'dan gelmiş ya, çevirirken bir hata oluşmuş.
Ha, aynen.
Aslında bir çevirirken bir hata var.
Hani konsept gereğince bu Alman döneri oluyor.
Almanya'da Türklerin öğrettiği döner.
Aynen, Almanlar döneri bilmiyor zaten.
Öyle.
Türklerden gelme bir şey.
Kuzum diyerek başlıyorum ya Allah. Ya Bismillah. Şöyle bir parça aldım. Bu zaten bu şekilde böyle yiyebilen yok.
Ya kapatabilirsiniz, yok yiyebilirsin abi.
Böyle kapanır mı?
Tabii tabii. İyice bastır çatalla.
Dur ben biraz üstten girişim yine. Bundan böyle kaç tane yiyebilirler en fazla?
Valla Almanya'da Almanlar iki tane de yiyebiliyor. Ki burada da müşterilerimizin bazıları hem etini hem tavuğunu denemek için iki tane de alıyor.
İki tane yiyebiliyor Almanlar. O Hanslar yiyor yani. Hans bundan iki tane yiyor.
Çok da güzel yiyorlar. Ki oradakiler daha dolu dolu.
Yani.
Ha, buradaki et fiyatlarıyla oradaki et fiyatları çok farklı.
Şimdi biz videolarda paylaşıyoruz. Ferman önce bir parça tavuk koyuyor ya.
Bir parça aynen.
Oo kıyamet kopuyor diyorlar, bunun içine tavuk yok.
Aynen.
Sonunu seyretseler videonun halbuki üstünde de bunun tavuk koyuyorsun.
Üstünde de.
Çok doyurucu bir şey ya. Şuna böyle kapatabileceğim mi? Dur bakayım. Ferman bunu torpilli yapmadın değil mi? Eminsin.
Yok aynen.
Tor- torpili yok.
Yok abi. Az önce müşteriye giden ürünü de gördünüz.
Şuradan bir yiyeyim bakalım.
Aa,
Hmm. Oğlum
ekmeği çok lezzetli oluyor bunun.
ekmek kurabiye gibi çıtır çıtır.
Değil mi? Ekmek çok güzel.
Vallahi çok çok lezzetli. Ve nasıl başladı hikaye bu? Sen çok dönerci böyle bir ablaya benzemiyorsun yani açık söyleyeyim.
Ya biz zaten dönerci değil de e, imalathaneden gelme oluyoruz.
Heh. He he.
Bunların bitmiş hazır baton döner fabrikamız vardı. Hani eşimin yeğenleri,
Düzelt, yan, yanılıyorsam düzelt. Yaklaşık bir on beş ton mu satıyordunuz günde?
evet günlük on beş ton. Bunun yanında Fransa'ya, İtalya, İspanya'ya belli bir müddet sonra kapattık.
Allah Allah. Uzun.
Türkiye temelli dönmeyi düşündük. Ha geldiğimiz zamanda da alışmışız çalışmaya.
Hı hı.
Böyle bir şey yapalım dedik, duramadık.
Duramadın.
Ha çok şükür açılalı altı yedi ay oldu.
Vallahi çok güzel bir şey yapmışsın.
Bayağı da bir sevenimiz oldu.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Sadece bu böyle bir döner yok. Normal dürüm şeklinde de yapılabiliyor.
Tabii dürüm de var, gobit ekmeği de var.
İsterse tabakta da isteyebiliyorsunuz.
Aynen.
Yani sadece et yiyeceğim diyorsun mesela.
Tabii tabii.
Daha bol bir salatayla.
Aynen.
Ama şu sos, soslar sırrını bana söyle, biraz anlat. Ne yapıyorsun?
Sarımsaklı sosumuz, acı sosumuz.
Sarımsak sosunda ne var mesela içinde?
Sarımsak var, mayonez var. Gerisi de bizde kalsın. Adı üstünde zaten abi.
Hmm.
Çok iyi.
En çok zaten tutulan acı sosla sarımsaklı mayonez sosu.
Abla bunu yersen bir gün acıkmazsın ya. Bu nasıl bir şey ya?
Zaten bunu yemek için çok aç olmanız lazım. Öyle.
Kaç lira şu anda bu böyle?
Bu böyle seksen T L.
seksen lira.
Bu hali altı yüz elli gram buluyor.
Evet.
Hmm, toplamı şöyle kendi tarttınız mı?
Aynen.
Tabii.
altı yüz elli gram oluşuyor.
Aynen.
Ekmeği, salatası, eti.
Hepsi içinde. Hepsi. Şimdi ekmek çeşitlerimizi de çoğaltacağız.
Hmm.
Fırınla anlaştık. Yani bir kendimize üç dört tane daha değişik değişik ekmek çıkaracağız ki ya farkındalık olsun.
Hı hı.
Hep aynı döner.
Vallahi.
Hani sonuçta dediğimiz gibi Türk döneri. Almanya'da da bunu çıkaran zaten Türkler. Sadece Almanlara hitap edilen damak tadından dolayı Alman döneri denildi.
Vallahi ne yapmışsa Türkler güzel yapmış.
Çok yani Türklerin zaten.
Siz de harika yapmışsınız. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Afiyet olsun.
Sen bizi doyuruyorsun. Allah'ım seni aç bırakmasın. Çok çok iyi. Kuzular şifayla kalın.
Afiyet olsun.
Bu, bu merhemlerden, bu ilaçlardan eksik kalmayın. Kuzular görüşürüz. Ellerine sağlık abla.
Afiyet olsun.